Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video tarifimde pişmeyen bol e, ahududulu cheesecake'im var arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz oldu. Buyurun ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Detaylı tarifi açıklama kısmında yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Hemen ahududu e, sosunu çıkarmamız gerekiyor. Güzelce ahududuları bir cezveye alıyorum. Üzerine limon suyu ekledim ve bir yemek kaşığı kadar da şekerim var arkadaşlar. Böyle çok tatlı olsun istemiyorum. Böyle ekşiliği e, daha çok olsun istediğim için az koydum şekerini. Ocağa alıyorum. Bir iki taşım kaynattıktan sonra e, hemen e, rondodan geçirdim ve elekten de geçiriyorum. Bu şekilde tohumlarını ayırt etmek için böyle kıtır kıtır ağzınıza gelmesin diye arkadaşlar. Böyle sosum hazır. Kenara alıyorum. Hemen e, dip katmanını hazırla, e, hazırlayacağım. Rondodan geçirdiğim e, bisküvileri üzerine tereyağı ekledim. Eritilmiş tereyağı güzelce karıştırıp e, kenara aldım. Böyle bir kek kalıbım var. Altına iki kat streç çekiyorum. Böyle sıkı sıkı kenarlardan sıkıştırıyorum ki sıvı sızmasın diye arkadaşlar. Böyle sıvı tarifler için e, güzel seçenek oluyor ve buzdolabına kaldıracağım için altına altlık koydum. E, dip kısmını böyle güzelce düzleştirdim ve dolaba kaldırıyorum. Şimdi iki paket jelatin kullandım ben arkadaşlar ama siz üç paket kullanın derim. Çünkü çok sıcak havalarda böyle hafif e, kendini salabiliyor cheesecake'imiz. O yüzden eğer yazda yapacaksanız üç paket e, jelatin kullanın. Böyle bir miktar sıcak suda erittim e, jelatinimi ve onu da kenara alıyorum. Bir büyük kabım içine kremamı aldım. Üzerine labne peynirimi arkadaşlar güzelce üzerinden de pudra şekerimi ekleyerek mikserle üç dört dakika kadar çırpacağım. Vanilyamı da ekliyorum. Hemen mikserimle yavaştan yükseğe doğru en yüksek hızda dört beş dakika kadar çırpıyorum. Böyle iyice pofuduk olup kabarması gerekiyor arkadaşlar. Cheesecake'in böyle bulut gibi olması için güzelce çırpıyoruz. Şöyle şekeri biraz bana göre az geldiği için biraz şeker ekledim ben. Tekrardan karıştırıyorum. Şöyle kıvamına bakar mısınız? Görsel müthiş. Böyle hafif katılaştı ve pofuduk oldu. Hemen üzerine ahududu sosumu ekliyorum. Ahududu sosum soğudu tabii ki de. Hemen üstünden de erittiğim jelatini ve sadece spatula yardımıyla bu şekilde karıştıracağız. Daha sonra biraz telle iyice yedirttireceğim. Kıvamı bu şekilde. Aroma, aromasına inanamazsınız. Gerçekten nefis kokuyor.
Kalıbımı dolaptan çıkardım ve üzerine hemen o, e, cheesecake karışımımı ekliyorum. Hepsini kalıbıma alarak hızlıca üst, üst, üstünü güzelce düzeltiyorum arkadaşlar. Bu aşamada hızlı olmanız gerekiyor. E, çünkü jelatinimiz donuyor arkadaşlar. Güzelce üzerini düzelttikten sonra derin dondurucuya atıyorum. En az dört saat durması gerekiyor. Hatta geceden atarsanız daha iyi olur. Hemen ertesi günü üzerine sosunu hazırlıyorum. Ahududun üzerine şeker, nişasta ve yarım çay bardağı suyu ekleyerek, e, güzel bir sos, e, ocakta bir iki taşım kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet, cheesecake'im bu şekilde güzelce dondu. Mis gibi oldu. Hemen streç filmimi falan kaldırıyorum altından. Şöyle bakın. Çok güzel bir şekilde tutuyor. Ee, bu şekilde de sosum hazır arkadaşlar. Sosum kaynadı. Böyle çok katı kıvamlı olsun istemedim. Böyle hafif akışkan olsun diye. Üzerine sosunu ekledim. Tekrar buzdolabının aşağısına kaldırdım. Bir saat kadar da öyle dinlendi. Sonra fönle etrafını hafif hafif ısıtarak cheesecake'imi bu şekilde kalıbımdan çıkartıyorum. Son halimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten nefis oldu. Bol ahududu aromalı. Bu şekilde ben üzerine pudra şekerle süslemeye çalıştım ama üstü nemli olduğu için şekeri çekti tabii ki de. Bu şekilde nane yaprağı ve, e, yaban mersinle süsledim. En son olarak da, e, Hindistan cevizi gezdirdim böyle renk katsın diye. Son halimiz bu şekilde. Gerçekten, e, nefis oldu. Dilimleri keskin kenarlı ve lezzeti harika. Ah, bol ahududu sevenlere böyle çok tatlı olmayan nefis bir lezzet oldu arkadaşlar. Bugünkü tarifim böyleydi. Eğer, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.